Merhaba, ben Engin. Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık'tan mezun oldum. iki bin yirmi bir girişliyim ve şu anda mezun oldum iki bin yirmi beşte. Bugün aslında sizlere Marmara Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik okumak ne demek, ne gibi avantajları var, biraz bunun üzerine konuşuyor olacağız. Yanımda Deniz var.
Merhaba.
Biraz tanıtmak ister misin kendini?
Ee, Deniz ben. Ben de Marmara'dan e, birkaç hafta önce Meteoroloji ve Malzeme Mühendisliğinden mezun oldum. Teknoloji Fakültesi. Onun hakkında da bilgi veririz.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi biz şöyle bir format düşündük. Deniz'in bazı soruları var ve o sorular üzerine aslında biraz tartışmayla, biraz arkadaşlık şeklinde muhabbetlerle ilerleyelim diye düşündük.
Evet, başlayayım o zaman hazırsan.
Tamam.
Ee, öncelikle Marmara'yı neden seçtin? Ondan bahsetmek istersen belki.
Marmara'yı neden seçtim? Marmara'yı aslında ben ilk seçtiğimde araştırmamıştım. Benim on iki tane tercih listem vardı. Hepsi psikoloji P D R'ydi. Ayrımını bile bilmiyordum. Ee, Marmara'yı tamamen İstanbul'da iyi bir üniversite diye seçtim. Ama günün sonunda şunu diyorum. İyi ki Marmara'yı seçmişim. Bana çok avantajı oldu.
Devam edeyim o zaman sorularıma. Bu bölüm neyi vaat ediyor? Bunu, bu bölümü seçmek isteyen öğrenciler ne düşünüp gelmeli?
Bu bölüm aslında, e, psikolojik danışmanlık olarak baktığımızda temelde bir psikolojik danışman ve okul rehberlik öğretmeni ne iş yapıyorsa aslında bölüm olarak akademik versiyonda bunu sunuyor. E, ama okul vizyonu bakımından terapist yönü daha ağır olduğu için aslında Marmara Üniversitesi'nde P D R seçecek olan birisinin daha çok terapi deneyimlerini yaşayabileceği bir alan sa-, sağlıyor.
Hmm.
Çünkü bizim okulumuzda süpervizyon eğitimleri çok iyi ve, e, biz son sınıfta özellikle bireyle danışma uygulamalarında normalde iki, iki ders süresidir. iki oturum şeklinde ilerler bireyle danışma ama hocalarımız sağ olsun ki bunu hep dört beş oturum şeklinde genişletmişliği de var. Burada bence Marmara Üniversitesi'ni diğer okullardan ayıran şey bence kesinlikle akademik kadrosu. Çünkü akademik kadrosu çok zengin ve, e, Türkiye'deki diğer okullarla kıyasladığımızda da bizim okulumuzda ona aşkın profesör var sadece bizim ana bilim dalımızda. Bu aslında Türkiye'deki diğer okullarda bu kadar zengin değil.
Evet.
Bu yönden ayrışıyor.
Diğer okullarda, bölümlerde bu kadar zengin değil. Ee, genelde insanların aklına P D R deyince sadece okul rehberliği geliyor.
Hı hı.
Danışma hocalığı, okul rehberliği. Öyle mi?
Kısmen. Aslında, e, YÖK müfredatı hazırlarken bizi okullardaki psikolojik danışmanlık birimleri için hazırlıyor.
Hı hı.
Ama orada şöyle bir ayrım var. Biz aslında bu bölümden mezun olduğumuzda, yani psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünden mezun olduğumuzda aslında spesifik olarak bir psikolojik danışman olmuş oluyoruz. Yani psikolojik danışmanın görev ve sorumluluklarını yerine getirmemiz gerekiyor. Burada tabii ki hala da tartışmada olan bir meslek yasası var. Psikolog, psikoterapist, psikolojik danışman hangi işi yapar, hangi sınırlarla ayrılır? Aslında burada net bir fikir birliği henüz yok çünkü bir meslek yasası yok.
Hı hı.
Kanunlarla, yasalarla ayrılmış değil.
Ama şöyle bir ayrım var ki, e, evet YÖK bizi ne kadar okullardaki psikolojik danışmanlık birimlerine yönelik yetiştiriyor olsa da biz mezun olduğumuzda, ki mezun bu okuduğumuz süreç boyunca da aslında gördüğümüz danışanlarla bir psikoterapi yapmaya gayet yeterli şekilde eğitilmiş oluyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bölümden mezun olmak, diplomaya sahip olmak bir psikoterapi yapmak için sadece yeterli olan şey değil. Bunun için bir sürü süpervizör, ek eğitimler ve aslında büyük bir tecrübe, yaşam tecrübesi gerektiriyor. Ama sadece rehber öğretmenlik mi? Hayır. Aslında bizim okullardaki bulunduğumuz kadrolarda da biz rehber öğretmen olarak değil, aslında okul psikolojik danışmanı olarak atanırız.
Hı hı.
Sadece burada öğretmenlik özlük haklarından da yararlanmak için öğretmenlik sıfatıyla orada bulunuruz.
Anladım. Ee, biraz bahsettin aslında Marmara'da P D R okulun ayrıcalıklarından, hocaların yetkinliğinden falan bahsettin ama bunlardan başka eklemek istediğin bir şey var mı? Marmara'da P D R şu yüzden okunur demek istediğin bir şey.
Marmara'da P D R bence sosyal kulüpler olarak da çok zengin.
Evet, ona katılıyorum.
Ve bu yüzden de okunabilir. Biz Deniz'le aslında tamamen <laughs> aslında bir kulüp aracılığıyla da bir yakınlığımız bu kadar gelişti.
Evet. Evet.
Ve e, Marmara'da P D R bu yüzden okunur. Çünkü sosyal kulüpler de çok aktif ve siz aslında psikolojik danışmanlık bölümüne girdiğinizde e, zaten üniversiteyi bir diploma için okumuş olmuyorsunuz. Çünkü bunu yaptığınızda gerçekten yeterli bir eğitim aldınız mı? Bence bu çok soru işareti kalıyor.
Evet.
E, sosyal kulüpler burada çok destekleyici. Çünkü sizin iletişim becerileriniz, kriz çözme becerileriniz, ortama girdiğinizde kendinizi var edebilmeniz çok temelde psikolojik danışmanlık becerilerini içeriyor. Ve bu beceriler her zaman danışmanlık seansında gelişmesi gerekmiyor. Aslında bu sosyal ortamlarda da gelişebilen bir şey. Ve keza bu sosyal kulüpler bize tam olarak bu ortamı sağlıyor. Marmara bize bu ortamı sağlıyor. Kulüplerdeki aldığımız görevler, kulüplerdeki projeler ki keza bizim kulüplerimizde şöyle bir olay var. Ben bunu çok seviyorum. Ee, sadece üye olarak kalmak zorunda değilsiniz.
Sektörünüz ne olursa olsun bir iş simülasyonu yaşıyorsunuz aslında. Yönetim nedir? İnsanlarla iletişim nasıl kurulur? Ee, beyaz yaka terimi kullanacağım. Deadline nedir? Hani biz onu neden yetiştirmemiz gerekiyor? Amacımız ne? İnsanlarla nasıl iletişim kurmalıyız? En basitinden bir mail atmak. Herkesin okula ilk girince hocalar o atacağı ilk maildeki yaşadığı gerginliği bilirsin.
Evet. Evet.
Mail adabı, mail üslubu nasıl olmalı şeklinde. Yani kulüpler en basit üye bile olsanız, üye bile demeyeyim hatta üye olmak bile insana çok şey katıyor.
Evet. Ki keza mesela kulüplerde üye olabilmek için bile aslında birçok şeyin yeterliliğini sağlamış olmanızı istiyor bazı kulüpler.
Tabii. Devamlılık göstermeniz gerekiyor. Etkinliklere katılmanız gerekiyor. Ee, etkin...
M V, mesela bizim kulübümüz M I S'ti. M I S'te bir M V P sistemi var. Ne kadar çok aslında kulüpte aktifseniz ve etkinliklere katılıyorsanız bu sizin aslında kulüp içinde bir nevi e, prestijinizi de arttıran bir noktada olmuş oluyor ki daha sonrasında idari e, durumlara, idari konumlara Yükselebilmek için veyahut da oralarda görev alabilmek için bunlar belirleyici oluyor.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Marmara Üniversitesi bu yüzden diğer üniversitelerden ayıran en büyük özelliklerden biri bence sosyal ortamı ve kulüplerin aslında ne kadar aktif işlediği.
Evet. Kulüpler de arasında arkadaş gibidir zaten. Bir kulüp, bir kulübe girdim ve hep orada kalacağım diye bir şey yok.
Hı hı.
Kulüpler birbiriyle işbirliği yapar, paslaşır, ortak etkinlik çıkartır, etkinliklerin duyurusunu yapar. Yani birçok şeyi takip etme şansınız oluyor aslında.
Evet. Yani bu etkinliklerden çok kısa hemen bir iki örnek vereyim. Biz mesela Deniz liderliğini yapmıştı bir tanesini. Biz mesela Aydın'a gitmiştik ve Aydın'daki köy okullarına baştan aşağı neredeyse bütün materyallerini yenilemiştik ki burada cebimizden bir kuruş bile çıkmadı ve bunların hepsini sponsorlukla ayarladık. Buradaki süreçleri yönetebiliyor olmak, buradaki süreçlerde dahil olabiliyor olmak bence sizi sosyal bir alanda çok geliştiriyor ve Marmara'nın böyle bir imkan sağladığı için mezun olduğunuzdaki psikolojik danışmanlıkla kullanacak olduğunuz sosyal becerileri burada train etmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu yönden çok zengin ve güzel.
Devam edeyim sorularıma. Kulüpleri çok övdük. Çok da öylesi zaten. Ee, P D R mezunları öğretmen olarak adlandırıldığı için aslında sadece M E B'e atanıyor gibi bir izin var. Öyle mi?
Hı hı.
Başka alanlarda da çalışabiliyor musunuz? Yani öğretmen iş, title'ından ziyade hani herhangi bir işe girip kendi işinizi yapabilme şansınız var mı?
Hı hı. Evet, e, buradaki aslında <coughs> yine meslek yasasıyla ilgili çok fazla karışıklık olduğu için bu biraz böyle düşünülüyor. Evet, Milli Eğitim e, Bakanlığı bu bizim çalışabileceğimiz bazı istihdam yerlerinden birisi ama adliye de mesela, adli birimler de bizim bulunabileceğimiz, bir küçük çocukların gelişimlerini gözlemleyebileceğimiz, onların ihtiyaçlarını belirleyebileceğimiz noktalarda da çalışılabiliyor.
Hmm.
Keza e, sosyal hizmetler bunun bir basamağı, çalışabiliyor.
İstersen biraz şeyden bahset. Ee, Nevşehir'deki stajından.
Hmm. Mesela Nevşehir'de bir staj yapmıştım ben. Ee, o aslında biraz daha özel eğitim alanı üzerineydi. İşte özel gereksinimli çocuklar var ve onların yeteneklerini keşfetmeye yönelik bir orada ortam var. Ben orada staj yapmıştım. Mesela özel eğitimle spesifik olarak bir özel eğitim uzmanı değiliz ama e, oradaki çocukların da ihtiyaçlarını bildiğimiz için özel eğitim gereksinimi olan bireylere psikolojik danışmanlık yapabileceğimiz alanlar da olmuş oluyor. Ve bu demek oluyor ki aslında özel eğitimin e, gereksinimlerinin olduğu alanlarda da biz çalışabiliriz ki buralarda istihdam sağlayabiliriz. Yani sadece okullar değil ki keza bunun psikolojik danışmanlık tarafına hiç değinmiyorum bile, sadece eğitim tarafı bu böyle. Psikolojik danışmanlık tarafında aldığımız birçok sertifikasyonlar ve birçok eğitimlerle aslında biz birçok psikoterapiyi yapabiliriz yetkinliğini kazandığımızda. Bu bir aile terapisi olabilir, grup danışmanlık terapileri olabilir, akran danışmanlığı olabilir, e, psiko eğitimler olabilir gibi gibi.
Çok iyi. E, genelde çok tartışılıyor. P D R ve psikoloji birbirine benzer mi? Aralarındaki fark ne?
Bunu nasıl açıklayabilirsin? Ne kadar yakınlar bu iki dal birbirine?
Hı hı. Çok yakınlar. Öncelikle onu söyleyebilirim. Psikoloji bölümü ve P D R bölümü aslında çok kardeş bölümler. Ee, ama buradaki en büyük problemin olduğu kısım bir meslek yasası yok. Yani belli yasalarla, özlük haklarıyla ve sorumluluklarla ayrışmıyorlar yasal bir düzlemde. Bu yüzden aslında çok karıştırılıyor. Ee, bir de şöyle küçük bir fark var. Bir psikolojik bölümü okuyan ve bir psikolojik danışmanlık bölümü okuyan kişiler eğitim hayatları boyunca aldıkları ders içerikleri bakımından biraz farklılaşıyorlar. Psikoloji bölümü okuyanlar daha çok aslında psikoterapi tekniklerine yönelik de eğitimler alıyorlar. Aslında bir danışanın analiziyle ilgili çok daha kapsamlı bilgilere sahip oluyorlar. Mesela burada psikopatoloji dersleri, biz psikofarmakoloji dersleri gibi dersler onların aslında bir danışanın analiziyle ilgili daha kapsamlı hale getiriyorken bir psikolojik danışmanlık bölümü bunun dışında uygulamalı dersler bakımından daha zengin. Yani evet, bir psikolojik danışmanlık bölümünde okuyan birisi bir psikolojik patoloji dersi almıyor veyahut da psikiyatri ilaçları hakkında o kadar da bilgi sahibi olmayabiliyor. Veyahut da bu bilgilere sahip olabilmesi için ekstra çalışmalar yapması gerekebiliyor. Ama bence psikolojik danışmanlığın şöyle bir avantajı var. Eğitim süreçleri boyunca birebir psikoterapi, psikolojik danışmanlık süreçleri yürütüyorlar.
Hı hı.
Süpervizyonlar eşliğinde. Bu bence psikoloji ve P D R bölümünü ayıran en büyük özelliklerden birisi. Baktığımızda günün sonunda iki grupta bir ruh sağlığı danışmanlığı sağlıyorlar.
Daha sahada deneyim elde etme şansınız oluyor aslında.
Hı hı, evet, psikolojide daha akademik versiyonda ve bilgi versiyonunda ilerliyorken psikolojik danışmanlık versiyonu daha sahada.
Evet.
Özellikle mesela grup danışmanlığı ve bireysel psikolojik danışma uygulamaları kapsamında aldığımız o süpervizyonlar bizi çok fazla geliştiriyor.
Çok iyi. Ee, mezun oldun, bölümünü bitirdin.
Evet.
Okulu görmüş oldun. Bu bölümde neleri sevdin, neleri sevmedin, nelerde en çok zorlandım diyebilirsin?
Hmm. Hı hı. Neleri sevdim? Bence terapi teknikleri çok güzel. Ben terapi tekniklerinde çok mutluydum. Hepsi çok güzel geçti. Ee, hocalarım, ya ben Marmara'yı birçok bölümden, ay birçok okuldan ayrı tutuyorum. Çünkü Marmara'nın P D R ak- akademik kadrosu biricik, can yani onlar. Gerçekten çünkü bölüme girdiğinizde hayat tecrübesinin ne kadar önemli olduğunu son sınıflara gelince anlıyorsunuz. Birinci, ikinci sınıfta biraz o üniversitenin de aslında getirdiği o heyecan, böyle bir coşkuyla pek onu anlayamayabiliyoruz ama son sınıflara gelince aslında ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ki o akademik kadro.
Evet.
Hani hep derlerdi, ben üniversite araştırırken de akademik kadroya mutlaka bakın. Kaç tane profesörü var, kaç tane işte araştırma görevlisi var, onlara bakın derlerdi. Ama e, bu son sınıfa gelince anlaşılıyor. Çünkü gerçekten sizin o akademik kadroya ulaşabiliyor olmanız, istediğinizde onları arayabiliyor olmanız, bir probleminiz olduğunda size destek oluyor olmaları, bir projeniz olduğunda onlara hocam benim böyle bir projem var gelin birlikte yapalım dediğinizde buna karşılık bulabiliyor olmanız bence çok kıymetli. Ve Marmara bu konuda Yıldız yani Marmara'da P D R seçeceksiniz, sadece hocaları için bile seçebilirsiniz. Geri kalan her şey için katlanılabilir. Mesela okulumuz Maltepe'ye taşındı. Çok uzak yerleşke olarak veya e, ulaşım olarak da çok zorlanıyoruz aslında.
Orası da ama her geçen gün gelişiyor. Siz gelene kadar emin olun çok daha güzel bir yere dönmüş olur yani.
Evet. Bize vaat edilen bir A V M'ydi içinde. <laughs> Hala daha süreç devam ediyor. Ama göreceğiz artık, size nasip belki de.
Aynen.
İşte bu yüzden bunlar, bu tarz süreçlere rağmen bile Marmara'nın akademik kadrosundan dolayı ben orayı çok seviyorum. Çünkü çok sıcak bir kadrosu var ve hala da hepsiyle irtibatımız sürüyor. Gerçekten telefonla bile ya hocam nasılsın, ben sana bir çay içmeye geleceğim deyip gidebiliyorum yanlarına. O yönden çok güzel. Okulun en sevdiğim yanı bu. Okulda beni zorlayan tarafsa, okulda değil de bölümde beni zorlayan bir taraf var. Şimdi biz o terapi tekniklerini tabii ki öğreniyoruz. Ve aslında o birçok e, psikolojiye dair işte çocukken böyleymiş, büyüyünce böyle olmuşsun kalıplarını öğreniyoruz.
Hmm. <laughs> Yüzleşme zamanı. <laughs>
Ama okurken o yüzleştirmeler gerçekten çok ağır gelebiliyor. Ben birinci sınıftım. Nilgün hocamız var. Nil, e, aile danışmanlığı üzerine bir eğitim veriyordu. Ben birinci sınıfken dördüncü sınıflar aile danışmanlığı eğitimi alıyorlardı ve ben onları hep ağlıyorken görüyordum çıkınca. Ve şaşırıyordum yani neden ağlıyorlarken, dersten çıktım, ne olmuş olabilir? Ben düşünüyordum ki hani hocayla kavga ettiler. Hayır, değilmiş aslında. Ve bana diyorlardı ki sen bir dörde gel, göreceksin ne olduğunu. Ben dörde geldim. Deniz de <laughs> her anına şahittir. Her dersinden ben şöyle çıktım. Tamam peki ben bunda ne yapacağım? Çünkü aslında orada baktığınızda Nilgün Hoca bir ders anlatıyor. Ve bir vaka anlatıyor. Bir çözümleme yapıyor ama sen şey diyorsun. Hocam artık ailemi benim <laughs> ifşa etmez misin orada, anlatmaz mısın? Bak hani ben çok etkileniyorum. Her dersinden gerçekten dumura uğrayıp çıktım. Böyle ağlamaya yakın çıktığımı biliyorum. Öyle yüzleştirmeler insanı çok zorlayabiliyor. Özellikle gelişim psikolojisinde de mesela. Çocukken bazı o gelişim kriz dönemleri var ve onları aslında atlatamadığında psikolojinin nasıl etkileyebileceğine dair eğitimler alıyoruz. Ve aslında onların izlenimlerini kendinde görüyor olman ve ailende, çevrende, arkadaşlarında görüyor olman hem insanlardan seni böyle biraz farklı bir bakış açısıyla bakmana sebep oluyor insanlara. Hem de seni çok zorlayan dönemler geçirebiliyor. Yani bir psikolojik danışmanlık bölümü okuduğunuzda aslında evet çok eğlenceli, çok keyifli, insanları analiz etmek, aslında neden böyle davranıyormuş, böyle esprilerle geçebiliyor olması çok güzel ama o yüzleştirmeleri alınca böyle bir, bir sahile geçip <laughs> denizde öyledir, Boğaz'da, İstanbul, İstanbul ne yapıyorsun bana demek, o çok bambaşka bir mevzu. Beni en zorlayan kısmı buydu.
Ay çok da korkutmayalım insanları ama yani bu bir noktada baktığımızda insanın aslında kendi içinde çözümleyemediği şeyleri de ha bu, bu yüzdenmiş deyip yani bunu kötü taraftan almak yerine evet ben şimdi öğrenmiş oldum, hani kendi sorunlarımı da çözebilirim, arkadaşlarıma da iyi gelebilirim.
Çok keyifli.
Yani Engin'in okuduğu o dört sene boyunca sadece bana değil etrafındaki herkese yardım dokundu ve hani hepimiz aslında çözemediğimiz sorunları Yine bir noktaya kadar anlamlandırabildik. Bu kişi için çok daha fazla oluyor derslerde birebir bulunduğu için. Yani göründüğü kadar korkutucu değil. Zaten aslında insanı da geliştiren bir şey oluyor.
Evet, kesinlikle.
Ee, sorunlarla yüzleşmeyi, başa çıkmayı öğrenmiş oluyorsunuz.
Mesela Marmara'nın kattığı şeylerden biri de bu. Evet, hayatımızda hepimizin, hepimizin problemleri var ama Marmara bana ekstra şunu kattı.
Her bölüm için. <laughs>
Bu problemlerin üstüne gittiğinde aslında onlar senin gücün olmuş oluyor.
Kesinlikle öyle. Ee, bu bölümü seçmeyi öğren-, düşünen öğrenciler izliyor zaten. Aileler de izleyecek. Aileler nasıl yaklaşmalı bu karara? Bir P D R okumak isteyen çocuğuna.
Hı. Hı hı. Aileler çocuklarına yaklaşırken psikolojik danışmanlık bölümleriyle ilgili bence şu düşünceden biraz uzak olmalılar. Öğretmen olsun, memur olsun, sigortalı işi olsun yeter. Böyle düşündüğümüzde aslında çok ortada kalmış oluyoruz ve üniversiteyi diploma için okumuş oluyoruz.
Kesinlikle.
Bence uzak durulması gereken ilk düşünce bu. Evet, üniversite bize çok fazla şey katıyor ama üniversite diploma için değil, üniversitede yaşayacağımız o süreçler, öğrenim süreçleri için okunmalı. Ve aslında burada edindiğimiz o beceriler, bilgiler bizi mezun olduktan sonra ne yapacağımızı belirliyor. Ben burada üniversite hayatımı başından sonuna kadar şekillendiren bir cümle var. O da Dora Stratera Özsoy. Bilenler belki bilir. Bir cümlesi var. Ee, diyor ki, ben bunu duydum da lisedeydim hatta, lise iki falandım. Diyor ki üniversitede senin ne yaptığın değil, aslında üniversitede okurken yaptığın projeler bilmem ne her şey. Bunların hepsi bir yana, sen üniversitede ne okudun ne yaptın değil, boş zamanlarında ne yaptın, neyle vakit geçirdiğin senin hayatını ve sonraki yaşamını belirleyecek diyor. Bu gerçekten doğru.
Kesinlikle öyle.
Yani eğer ki çocuğunuza bu konuda bir yönlendirme yapmak istiyorsanız ilgi alanlarını keşfedin ve bu ilgi alanlarının uygun olduğu okullara ve uygun olduğu bölümlere yönlendirmeye çalışın. Bunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Ailelere de söyledin. Şimdi öğrenciler bir kendi içinde muhakemeye girsin. Bu bölüm kimler için uygun? Kimler seçebilir bu bölümü?
Bu bölüm e, psikolojiye ilgin varsa, insanları analiz etmeyi seviyorsan, insanlarla konuşmayı seviyorsan, bence en temel beceri burada konuşmayı seviyor olmak, e, konuşkan birisi olmak, girişken birisiysen.
Kesinlikle öyle.
Ben bir yere girdiğimde insanlar benim sözlerimden bir feyiz alıyorlar. Benim bir bakışımdan, bir duruşumdan, bir cümlemden kendilerine bir parça alıyorlar diyorsan bence bu bölüm tam sana göre. Özellikle sosyal ortamlarda kendini böyle çok açmaya ve parlamaya açık biriysen, o aslında bir danışma seansına girdiğinde danışanın da senden alacağı bir cümle, bir bakış, gerçekten bazen susmak bile karşımızdaki insana çok farklı anlamlar çıkarttırabiliyor. Bunun sende bir beceri olduğunu düşünüyorsan, bir yetenek olduğunu düşünüyorsan bence bu bölüm tam sana göre ve Marmara özellikle tam sana göre. Çünkü psikolojik danışmanlıkta bir e, skala vardır devlet üniversitelerinde. Boğaziçi, Hacettepe, Ankara Üniversitesi bunların böyle üstünde gelir. Sonrasında aslında biraz daha hani puan skalası olarak, tamamen puan skalası olarak söylüyorum, Marmara Üniversitesi gelmeye başlar, işte İstanbul Üniversitesi gelmeye başlar.
Ben şunu söyleyebilirim ki diğer bu bölümde okuyan, diğer üniversitede okuyan arkadaşlarımdan ve tecrübelerinden yola çıkarak Marmara Üniversitesi psikolojik danışmanlık olarak bence Türkiye'nin en iyi üniversitesi. Çünkü aldığımız eğitimler ve bize sağlanan o süpervizyonlar bir ömür devam ediyor. Ve oradaki aslında edindiğimiz o temel beceriler o kadar kanımıza kadar işliyor ki, o kadar kimliğimize kadar dokunarak hayatımızdan çıkarımlarla bize anlatıyorlar ki istesek de o becerileri unutamıyoruz ve onlar bizim bir karakterimiz haline gelmeye başlıyor. Bu yüzden eğer bunları istiyorsan da bu bölüm tam sana göre.
Teşekkür ederiz. Sorularımız bitti.
Ben de teşekkür ederim.
Umarım herkese fayda olur, bölümü seçmek isteyen herkese.
O zaman beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşça kalın.